Dünyanın en spektaküler kruvaziyer limanları. Kruvaziyer limanları yeni bir destinasyonun ilk izlenimini oluşturur ve bazıları gerçek başyapıtlardır. En nefes kesici limanlardan biri Avustralya'daki Sidney Limanı. Geminiz limana yaklaşırken Sydney Opera Binası ve Sidney Limanı Köprüsü'nü hayranlıkla izleyebilirsiniz. Unutulmaz bir manzara. Bir diğer harika liman ise Hırvatistan'daki Dubrovnik Limanı. Tarihi merkezi çevreleyen eski şehir surları, limana giriş yaparken benzersiz bir manzara sunuyor. İzlanda'daki Akureyri Limanı, muazzam manzaralarıyla göz kamaştırıyor. Dağlar ve derin mavi fiyortla çevrili bu liman, volkanlar ve gayzerler diyarına etkileyici bir giriş sunuyor. Bir diğer ilginç nokta ise Yunanistan'daki Santorini Limanı. Beyazköy Oya, geminiz limana yaklaşırken kayalıkların üstünde yer alıyor. Derin mavi deniz ve ünlü beyaz evler bu limanı dünyanın en fotojenik limanlarından biri yapıyor. Bu limanların her biri kendine özgü bir çekiciliğe sahiptir ve size dünyanın en güzel yerlerinden birine varma fırsatı sunar. Hangisi seni en çok etkiliyor?